Los Angeles'tan Silikon Vadisi'ne sonunda taşınıyoruz. Arabamızın arkasına römork taktık. Çünkü 60 gün boyunca şirketin bize sağladığı bir evde kalıyorduk geçici olarak. Bebek de olunca zilyon tane eşya getirmek durumunda kalıyorsunuz. Yani taşıma iki aşamalı olacak. İlk önce bu geçici evdeki eşyaları yeni eve götürüyoruz. Sonrasında da asıl Los Angeles'tan gelecek olan eşyalar gelecek. Öncelikle bizim küçük tır çıkıyor yerinden. Büyük tıra bırakıyoruz yerini. Eşyalara özel kırmızı halı serer gibi mavi halı seriyorlar. Böylece parkeler zarar görmüyor. Taşıma o kadar yavaş ve özenli ki saatler sürüyor bu yüzden. Mila 2 aydır görmediği eşyalarına kavuştuğu için çok mutlu tabii ki. Ersin de oyuncaklarına kavuştuğu için çok mutlu. Bizim sokağın çöp günü olduğu için sevdiğimiz çöp kamyonu geldi. Çalışanların keyfine bakın. Mükemmel şarkılar çaldığı gibi bir yandan da eşlik ediyorlar. Şu sisteme bakın. İçinde böyle bir sürü sandık var. Bir kapı kapanıp diğeri açılıyor ve o sandığa geçiyorlar. Hassas eşyalar için de böyle özel kutular yaptılar. Taşınma firmasına 10 üzerinden kaç puan verelim? Yeni videolar için takip etmeyi unutmayın. Bye.